Kalmışlar. Zımba ya zımba. Makaraydı yani, güldürdü beni.
Hi M T V, welcome to my crib. Hiç alakası yok. Soru cevap videoma hoş geldiniz. Son zamanlarda paylaştığım fotoğraflara Photoshop yaptın mı? Yaptım.
Yaptın tabii ki.
Gerçekten of asla dediğim her şeyi yaptım ama bunu yapmam.
Tabii ki yapmışsındır.
Tabii kim olduğunu asla <laughs> söylemeyeceğim ama oldu. Tanrım lütfen bu videom hiçbir şekilde kendisinin karşısında, hiçbir mecrada, hiçbir zaman diliminde çıkmasın. <laughs> Neler oluyor neler, ben size öyle söyleyeyim. Bugün çok mutluyum. Çünkü video çekeceğim. Daha önce hiç bu kadar mutlu hissetmemiştim video çekeceğim için. Ama şöyle çekeceğim <laughs> videoyu. Bu nedir ya? Bu nedir yani? Sizden hem Twitter'dan hem de Instagram'dan soru istedim. Ve bu sefer böyle soruları önden seçmek istemedim. Artık ne çıkarsa gerçekten bahtımıza. Doğru söyle, hiç sana markalardan <laughs> gelen bir ürünün fiyatına baktın mı? Çok pahalı bir şey <laughs> gelmişti. Baktım.
Bak bakarsın bu arada ya.
Tanınmış
Bakmaz mısın? Hastalık işi yani, anladın mı bu? Siz bakmaz mıydınız? Ben bakarım abi. Aklıma gelirse bakarım yani. Bunu da böyle ilk bir kere yaptığım gibi yapmam ya. Baktıysan bakarım yani.
olmayı seviyor musun yoksa tanınmamış olmayı mı tercih ederdin?
Abi yine bakarsın ne diye yani, anladın mı? Bilmediğim bir şey gelse dersin ki bu neymiş acaba?
Seviyorum. Yani avantajları var.
Net bakarsın.
Başıma bir şey geldiğinde daha <laughs> hızlı çözülebiliyor. İşte bir mekana giremiyor var.
Ne dedi ki?
Seviyor musun yoksa tanınmamış olmayı mı tercih ederdin? Seviyorum. Yani avantajları var. Başıma bir şey geldiğinde daha <laughs> hızlı çözülebiliyor. İşte bir mekana giremediğim olmuyor falan. Çok güzel. Ama şaka bir yana mesela şu an maske, gözlük, şapka falan geziyorum. O zaman böyle hani kimse tanımayınca böyle bir iyi hissediyorum, bir rahat hissediyorum. Öyle de tanıyorlar gerçi. Böyle ilginç ya.
Maske, gözlük, şapka. Beni tanıdılar oğlum öyle. Lan benim bir tane arkadaşım, ben bayağı şeydeydim. Çıktım. Kadıköy'de Yağız berbere gitti. Berberdeki saçını kestiriyordu. Ben de dışarıdaki tabureye oturdum. Ama yani tipim şu şekil bak. Gerçekten bak gerçekten zor yani. Nasıl tanıdı bilmiyorum. Bak tipim bu. Gözlüğüm nerede benim? Gözlüğümün burada olması lazım. Buraya bırakın. Neyse. Bir tane de güneş gözlüğü abi. Böyle. Bak suratımda da bir tane güneş gözlüğü. Güneş gözlüğünü düşün. Şu an bulamadım. İstiyorsanız biraz arayayım, içeriden bir tane gelip alıp geleyim. Abi çocuk durdu yanımda biliyor musun? Lan nasıl tanıyacaksın beni böyle? Zor kanka. Durdu arabayı. Lan dedim sen ne yapıyorsun burada falan. Annesi vardı falan arkada. İşte muhabbet etti iki dakika ayaküstü. Sonra yol tıkandı, devam etti falan. Ama yani araba kullanırken tanıdı bir de oğlum beni. Araba kullanıyordu çocuk. Şok geçirdim.
Gerçekten mister Gadget gibi geziyorum ama öyle de tanıyorlar. Karantina nasıl gidiyor bu arada? Benim ilk başta çok kötü gidiyordu. Şu an böyle çok mutluyum, alıştım. Hiç evde vakit geçirmiyorum şu an.
Ya kıyafetten nereden tanıyacak beni? Ne zaman gördü beni o kıyafette acaba?
Onu fark ettim. O yüzden böyle hani çalışmak, bir şeyler üretmek falan evden güzel geldi. Ama üretkenlik yarışı değil lütfen ya. Ben de artık kimsenin storiesini de görmek istemiyorum. Siz de <laughs> beni izlemeyin. Şaka. Ama böyle birazcık kendi kendimize kalmak iyi bence. Bu sosyal medya, dijital hayat falan bunlardan bir tık deler diyorum ya, yaptığım işe bak ben. Gerçekten bipolar bipolar konuşuyorum yine. Evinde tek mi yaşıyorsun, arkadaşlarınla mı demişsiniz.
İyi geceler Zafer'cim. Peki.
Ee, tek yaşıyorum şu anda. Sadece en yakın iki tane arkadaşım var. Bazen onlar kalıyor bende. Ama onun dışında tek yaşıyorum. Allah aşkına o popo nasıl oldu bize de anlat ne olur, yalvarırım. <laughs> Kilo alın. Çıkar. <laughs> Yani ben çok yedim. <laughs> O yüzden bana kalan tek şey ince belim ve göbeksizliğim. <laughs> Onun dışında her
Bir şey söyleyeceğim bu arada yani kilo alacaksın da mesela benimki karın çevresinde yani, anladın mı? Hani götüme götüm büyüse on numara olacak. Götüm büyümüyor ki benim. Kilo alayım yine götüm büyümüyor. Kuru göt olmak çok zor ya.
Gene Muti'nin götüne geldi konu.
Kanka ama kuru götüm ben. Bu hep böyleydi.
Kanka senin o <coughs> salladığın bir göt var. O harika orada muah yani böyle.
Onu onu Valla. Sağlam mı lan böyle, kırtlamalık mı lan götüm?
Vallahi bak. Kanka tam kıtlamalık elma gibi bak atmıştım Insta grubundan. Sen görmedin herhalde onu daha.
Insta grubundan mı attın?
Bak Instakilere bak.
Bakıyorum abi. Bakıyorum abi Insta.
Sallaya sallaya böyle.
Doğru katmış.
<chuckles> Tekrar izledim de.
Aa bir şey söyleyeceğim, harbi tatlı ki ha. Elma gibi amına koyayım.
yerime kilo aldım. İlk öpücüğünü sormuşsunuz.
Elma şekeri misin be?
İlk kaç yaşında öpüştüm, nasıldı?
İp atla Muti.
on altı yaşındaydım galiba ben. Ne bileyim, iyiydi.
Ben de on beş on altı.
<laughs> Kötü değildi yani. Kötü bir şey hatırlamıyorum. Travmatik bir anım yok. Bence şanslıyım. Kaç kilo aldım <laughs> doğru söyle. on üç kilo aldım.
on üç kilo mu? Nereye on üç kilo aldı ya?
Nasıl? Şu anda elli sekiz buçuk kiloyum. elli sekiz, elli, elli sekiz buçuk kiloyum.
kırk beş kilo.
Yani işte beş kilo falan vereceğiz umarım. Biri demiş ki, o kadar çok gördüm ki bu
elli üç iyi bu arada. elli üç doğru karar. Kızlarda olması gereken kilo elli üç. Rize. Selam olsun buradaki bütün Rizeli kardeşlerime.
arada bu sorunu. Ali Biçim hakkında ne düşünüyorsun? Ya da işte Ali Biçim <laughs> öyle bir şey yapıyor ya.
Bunu izledik bu arada bir önceki videoda.
Neyse bir gün bana öğretir belki.
O orada video, az önceki videoda izlemiştik.
Ama benden ne diye bahsediyorsun eğer bu videoyu izliyorsan? Ne diyorsun? Çok merak ettim, izleyeceğim videolarını. O kadar çok kişinin ismini görüyorum ki şu an bu soru cevapta. Gerçekten benim takipleştiğim, tanıştığım arkadaşım ya da Böyle uzaktan tanıştığım, benim bir fotoğrafımın altında yorumu olan herkesle sevgili olduğumu zannediyor <laughs> insanlar. Ama herkesle. Yani mesela o kişinin evli olması da hiç sorun değil, benim yakın arkadaşım olması da önemli değil, sevgilisi olması da önemli değil. Hiçbir kriter yok. Kesinlikle sevgiliyiz. Büşra'nın YouTube kanalı hakkında ne düşünüyorsun? Ben kanalını bayağı seviyorum.
Büşra.
Bence çok ilham verici, çok da uğraşıyor.
Büşra.
Hem işte editiyle hem e, altyazısı bilmem ne İngilizce çekiyor falan.
Büşra. Kim?
Ben aşırı destekliyorum. Oruç tutuyor musun? Tutmuyorum. Sen başkası olsaydın Duygu'yu nasıl tanımlardın?
Büşra kim lan?
Bilmiyorum, yakın çevremin benim hakkımda söylediklerinden yola çıkarak benim böyle hep onlara bir şekilde ilham verdiğim ve böyle çok çalışkan olduğumu, hani bunu, bu özelliğimi çok sevdiğimi söylüyorlar.
B F F'i Duygu'nun. Okey. Sağ ol Serra.
Herhalde ben de hani çalışkan, böyle kendi için yaşayan ve böyle hep kendini geliştirmeye çalışan biri olarak görürdüm. Yani derdi kendiyle <laughs> derdim yani, gerçekten öyle çünkü. Bence ben iyi bir dinleyiciyim. O yüzden kendime dert anlatırdım yani. Anlatıyorum da zaten, kendi kendime <laughs> konuşuyorum. Biri demiş ki globalde işler yapıyorsun, çok da başarılısın <laughs> ama nedir bu İngilizce sevdan? <laughs> Ee, <laughs> altta da bir tane daha şey var.
Doğru soru.
Rüyaların Türkçe mi görüyorsun, İngilizce mi? Yemin ederim İngilizce iki kere rüya gördüm. Yemin ederim size.
Bu arada İngilizce hazırlık okurken lisede görüyorduk.
Şimdi benim için
Her dersimizde haftada otuz saat İngilizce gördüğün için gerçekten rüyaların İngilizceye dönüyor bu arada.
iyi İngilizce konuşabilmemin işim açısından çok büyük avantajı var. Çünkü e, yurt dışında işte işler yapıyorum.
Real söylüyorum bunları. Real.
E, oradaki moda haftalarına gidiyorum. Oradaki başka global influencerlarla aynı projelerde oluyorum.
A S, A S.
Herkes zaten yabancı ve herkes İngilizce konuşuyor. Ya da ne bileyim işte YouTube mesela buradan bir Türk konuşmacı ağırlayacağında hani beni davet ediyor. Çünkü kendimi
Yemeğim geldi lan. Yemeğim geldi oğlum.
iyi ifade edebiliyorum. Şu anın aksine böyle diye konuşuyorum <laughs> kendime, gıcık oldum, unutmuşum video çekmeyi, çok kötü. Benim biraz daha tabii ki e, avantajım da şu, işte bir sürü yabancı arkadaşım var burada, hem onlarla işte telefonla konuşuyorum, mesajlaşıyorum, görüşüyorum. O yüzden sürekli pratik yapabilme şansım oluyor.
Evet.
Ama eğer siz e, böyle bir fırsata sahip değilseniz tabii ki ne önereceğim? Cambly. Bu arada benim gerçekten bir
Kaydırmalı geliyor mu dedim. Ananı sikeyim. Kaydırmalı mı gelecek lan şu an dedim. Geldi.
sürü arkadaşım ya da böyle annemin arkadaşlarının kızları falan da kullanmaya başlamış e, Cambly'yi benden görüp. Benim en sevdiğim özelliği işte hem ana dili İngilizce olan hocalarla konuşuyorsunuz, hem istediğiniz her konuda konuşabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Kaydırmalıymış. Devam edelim biz de kaydırmadan.
İnternete girip magazin haberlerine <laughs> bakıyor musun? Bakıyorum.
Yemeğimi alayım.
Sadece ben televizyondakileri görmüyorum. Çünkü ben hiç gündüz kuşağı programı, magazin falan asla izlemiyorum. Çok salakça buluyorum. Benim içinde olmam daha da salakçalaştırıyor durumu bence. Asla da gitmeyeceğim o programa. Lütfen beni ve menajerimi <laughs> rahat bırakın. İçeriklerin tükenmesinden korkuyor musun? YouTube kariyerinin bitmesinden. Biterse ne yaparsın? İçeriklerim tükendi benim zaten. O yüzden ben başka bir seriye başladım. Yapmaktan keyif aldığım sürece e, istediğim şeyleri çekmeye devam edeceğim. Ama kendimi hiç zorlamıyorum artık. O eski böyle işte haftada üç video koyacağım, saat yedide yayına girecek falan. Onlar, onlarım kalmadı. Sevdiğim şeyleri yaptığım sürece YouTube'da varım. Biterse ne yaparım? Sonsuza kadar yani ben elli yaşında YouTuber olmayı planlamıyorum. O yüzden başka kariyer planlarım var. Kaç tane sevgilin oldu ve hala arkadaş olarak görüştüğün var mı?
Ben Çokomel yollamışlar.
Hep uzun ilişkilerim oldu. Çok az yani. Benim dört ilişkim oldu. Zaten Tayland'la görüşüyoruz, arkadaşız. Ee, yani çalışmaya devam ediyoruz beraber. Onları zaten biliyorsunuz ama e, Tayland'dan önceki erkek arkadaşımla da konuşuyoruz.
Lan iki tane yollamışlar.
<laughs> Ailen çıkan haberlere nasıl tepki veriyor? Ya aşırı komik. Annem beni o kadar güldürüyor ki. Dünyadaki en saçma haberleri ya da böyle mesela Instagram sayfalarında da böyle abuk sabuk şeyler çıkıyor ya. Annem mesela onu böyle WhatsApp'tan bana yolluyor. Bak kızım işte senin hakkında yine böyle yazmışlar falan. Onu bir dert ediniyor kendine. İnanılmaz bir kadın. O kadar ciddiye alıyor ki hepsini. Üzmeyin annemi ya. <laughs> Yeni arabanı aldığında eski arabana ne yaptın? Yeni arabamı ben kendim almadım.
Yaktım.
Ee, sponsorlu bir araba o. Eski arabamı da babama e, verdim. İlk adımı karşıdan
Eski arabamı da babama kitlemiştim tarzı bir şey diyecek sanmıştım.
bekleyenlerden misin yoksa ne bekleyeceğim deyip adım atanlardan mı? Ya değişiyor ama ben şey değilim hiçbir zaman.
Eyvallah, sağ ol.
İşte o yazsın ama arasın falan. Çok öyle değilim. Ben duygularımı böyle belli eden biriyim. Zaten kolay kolay birine bir şey <laughs> hissedemiyorum. O yüzden hani orada karşımdakinin de duygusunu hani biliyorsam ya da bana ilgisini biliyorsam çok rahat oluyorum. Hani öyle şeylerim benim yok. Yani her şey bence karşılıklı, böyle illa erkekten beklensin falan o çok yok. Juul içmeye yeni mi başladın?
Hesabı kim öder abi?
İki sene falan oluyor ben. Normal sigara başladım falan o çok yok. Juul içmeye yeni mi başladın? İki sene falan oluyor ben. Normal sigara kullanmıyorum, o da çok sorulmuştu. Ama onu acayip azalttım ben ya. Yani bir tane podu ki bir paket sigaraya falan denk geliyor pod. Gerçekten böyle üç haftada falan bitiriyorum gerçekten.
Ne diyorsun ya?
Son zamanlarda paylaştığım fotoğraflara Photoshop yaptın mı?
Yaptım.
Yaptım. Kollarımı incelttim. Başka hiçbir şey yapmadım gerçekten, yemin ederim. Ama kolum kalınlaştı, benim hiç hoşuma gitmiyor. Kollarımı incelttim.
Furki Jumping. Hoş geldin kardeşim. İlk ayın kutlu olsun.
Kolumu da böyle tutmayayım, iyice kalın görünecek. Şöyle, şöyle durayım. Şöyle durayım. <laughs> Ee, e, bacağım falan hiçbir şey yapmadan kalın yani. Seni gerçekten üzmüş birini affedebilir misin? Evetse nasıl? Affederim ya. Ben öyle kin tutamıyorum. Çünkü bir de şöyle bir şeyim var benim. O bana böyle e, negatif hisler veriyor. Yani karşındakinin muhtemelen bundan haberi bile yok yani. Sen orada ona sinirlenmeye ya da üzülmeye devam ediyorsun. Kendi içimde affederim. Yani artık ona üzülmeye ya da sinirlenmeye devam etmem. <laughs> Birini dövmek zorundasın. Dövmezsen ölürsün. Danla Bilic mi Şeyma Subaşı mı? <laughs> Dövmezsem öleceksem eğer. Şimdi Damla daha yakın arkadaşım. Şeyma da arkadaşım. Onu da çok seviyorum ama ama Damla beni döver. Damla beni kesinlikle yerden yere vurur. Şeyma daha mantıklı. Şeyma özür dilerim aşkım ya. <laughs> Dövmek zorunda kaldım seni. Ama Damla beni var mahveder.
Danla Bilic.
Binge eating yaşamıyorsan nasıl yendin? Şimdi benim binge eating sorunum vardı, yani böyle yeme bozukluğu. Arda arda böyle bir şeyler bir şeyler bir şeyler yiyorsunuz. Şimdi diyet sırasında daha da zor oluyor her şey. Çünkü
Binge eating ne lan? Binge eating ne lan?
bütün gün mesela kendimi kısıtlıyorum ve kalorilerimi hesaplıyorum, deli gibi yazıyorum böyle şeye app'e. Çok kötü yani, ölmeyecek kadar yeme peşindeyim şu an. Tavsiye etmiyorum ama ben başka türlü veremiyorum kilo. Çünkü ideal kilomun etrafındaymışım, o yüzden zor verecekmişim. Öyle dedi beslenme uzmanlığı arkadaşım.
Harbi biz de anlamıyoruz. Çobanız amına koyayım. Binge eating ne lan?
Hani baktım kendimi şey yapamıyorum yani, bir şekilde irademe hakim olamıyorum. O zaman mesela <laughs> şöyle yiyorum. <laughs> Nasıl dahi yani fikir ama mesela bir turşu, <laughs> bir parça çikolata ve böyle bir iki cips duruyorum orada falan hani böyle. YouTube'da sırf para için mi konsept değiştirdin? Hayır. Çünkü şu anda ben YouTube'dan çok daha az kazanıyorum. Benim böyle para için yaptığım mesela işler var. Mesela Instagram storysel işlerimde genelde öyle storysel. Ee, bir de böyle hani beni gerçekten tatmin eden, işte kariyerimde bana bir şey katan, yapacakken çok heyecanlandığım, işte bir an önce çıkmasını beklediğim işler var. Ve genelde böyle şey <laughs> tam tersi oluyor. Bu da bir itiraf yani. Hani çok para kazandığım
Hmm. Binge eating. Yemek yerken doyduğunu anlamama. Efe yani.
iş böyle asla en sevdiğim iş olmuyor. Tam tersi böyle en heyecanlandığım, böyle en çok çalıştığım işler böyle benim en az kazandığım falan işler oluyor. Oradan o mantığı kurabilirsiniz. Fake hesabın var mı? Ve stalk yapıyor musun? Fake hesabım yok, hiç olmadı. Buna ne kadar inanırsınız bilmiyorum çünkü herkesin ve herkesin anneannesinin var şu an fake hesabı. Ama stalk yapıyorum ve kendi hesabımdan yapıyorum, özgür olarak. <laughs> Gerçekten stalk yapıyorum ben de ve kendi hesabımdan böyle çatır çatır, dürüstçe yapıyorum. Kesin görüyorlar yani storylerine falan baktığımı, stalkladığım kişiler. Ama umurumda mı?
Demet Özdemir'le nerede tanıştınız?
Niye olsun ki?
E, benim yakın bir arkadaşım var, Rutkay. O da onun yakın arkadaşı. Stylisti aynı zamanda. Rutkay tanıştırmıştı. Bir kebapçıda. <laughs> İlişki yaşamak mı yoksa flört edip günün sonunda yalnız olmak mı seni daha mutlu ediyor şu anda?
Oo çok kötüymüş ya. Yemek yiyordum.
Kesinlikle ikinci seçenek.
Ananı sikeyim, bunları görmek istemezdim.
Ama yani şu an flört ettiğimde kimse yok. Onu da çok sormuşsunuz bu arada. Şu an yalnız olmak mesela bana çok iyi geliyor. Bekarlık <laughs> sultanlıktır. Ee, Taylan'la ilgili gerçekten binlerce soru var. Yani böyle hiçbir şekilde onda rahatsız olmayacağı şekilde ne, ne, ne kadar ne anlatabilirim ben de bilmiyorum. Ama şey çok var işte, neden ayrıldınız, kim ayrıldı, sen mi o mu? Hani böyle şeyler uzun ilişkilerde önemli olduğunu düşünmüyorum ben. Hani hangi taraf ayrıldı. Ya tabii ki zaten bir noktada ortak karara varıyorsun. Ama benim tamamen işte yalnız olmak, işte kendi ayaklarımın üstünde durmak istemem, işte ilişkide olmak istemememle alakalı bir durumdu. Ve insanlar bunu hep şey gibi anladı, işte evlenmediniz o yüzden <laughs> ayrıldınız. Ama ben e, evliliğe hazır olduğumu düşünmeyen tarafım, hala öyleyim. Yani şey peşinde hiç değilim ben, yeni bir ilişkim olsun hiç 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 istemiyorum bunu gerçekten. Benim kararımdı diyebiliriz sanırım.
Okey abi.
Bir işbirliği süreci nasıl işliyor bunu anlatır mısın demiş biri. Ekibim tarafından yürütüldüğü için her şey, ben ilk kısımlara çok dahil olmuyorum. Böyle çok önemli, benim çok böyle heyecanlanacağım bir şey yoksa anında her şeyi söylemiyorlar. Birazcık süreci ilerletip söylüyorlar bana. E, o yüzden Hande ile zaten gün içinde hep iletişimdeyiz. Ama böyle güzel bir iş olduğunda, büyük bir iş olduğunda, benim katmam gereken bir şeyler olduğunda içine nasıl yapalım falan.
Taylan eski sevgilisi.
Orada mesela çok ciddi çalışıyoruz işte beyin fırtınaları, işte mood boardlar, oturuyoruz, toplantılar bilmem ne. O süreçleri çok seviyorum ben mesela. Tam böyle o yaratıcılık aşaması. Cansu Akın'la küs müsünüz? Artık değiliz bence. Değiliz yani, bencesi yok. Ee, küslük zaten çok saçma bu yaştan sonra ama e, ikimizin de geçmişte birbirimizle kırıldığımız şeyler olmuştu. Benim olmuştu açıkçası. Onun da olmuştur eminim. Bir gün böyle bir mesajlaştık. Sonra da bir gün karşılaştık bir yerde. Üzerinden kısa zaman geçmişti o e, konuşmamızın. Ve selamlaştık. Ayaküstü böyle işte nasılsın, ne haber diye muhabbet ettik. O gün böyle bence bir şeylerin daha normalleştiğini e, düşünüyorum ben, öyle inanıyorum yani. E, benim için ona karşı herhangi bir böyle şey derler ya, yine İngilizce bir şey söyleyeceğim, yine of, no hard feelings. Nasıl çevrilir ki şimdi bu Türkçe'ye?
Alınmaca gücenmece yok.
Ya onu hiçbir böyle hani düşmanlığım, kötü, kötü bir şeyim, hiçbir şeyim yok yani. Instagram'dan birine yürür müsün? <laughs> Hayır, hayır, asla yapmam bunu. Bak yine o sorular işte, D M'den yürüyen ünlü oyuncu, futbolcu falan oldu mu? Olmaz mı? Ha, <laughs> biri demiş ki hiçbir ünlüyle ya da tanıdığımız biriyle aranda bir şey oldu mu? Tabii kim olduğunu asla <laughs> söylemeyeceğim ama oldu. Şimdi bu of Yine şey olacak.
Kim lan? Söylemiyor ya, ben de zorluyorum.
Çok hiç alaka olmayan kişiler söylenecek ve konuşulacak eminim.
Kim?
Çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten benim bütün tanıdığım erkek <laughs> insanlarla dedikodum çıkıyor. Gerçekten. Zaten ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. yüzde doksan dedikodu çıkan hiçbir şey doğru değil. Doğru olan şeyler asla duyulmuyor. En çok kimle tanışmak isterdin? Frank Ocean. Öp, öldür, evlen oyunu. İsimlerimiz Burak, Berkcan ve Edis. Edis'le evleneceğim yüzde yüz.
<laughs>
Çok severim Edis'i. Burak çok yakın arkadaşım. Onu öpemem. Berkcan'ı öpeyim. Burak da öldü. Özür dilerim Burak. E, Siri nerede? Sirius, e, bizim büyük köpeğimiz. E, eğitmeniyle kalıyor. E, agresyonlu var çünkü. Ve ısırdığı böyle vakaları var yani bayağı. Ben de korkuyorum ondan şu anda. Çünkü Taylan'a da saldırmıştı en son. Ondan sonra zaten biz onu eğitmenine verdik. Bunu şu an bu kadar rahat anlattığıma hiç bakmayın bu arada. Ben bununla ilgili anksiyeteler yaşadım, ağladım, zırladım, kendimi yerine yere vurdum. Terk etmedik yani. Ama hani şu an için gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok. Web geçmişini biri görse utanacağım <laughs> bir şey var mı?
Bu ben var ya üf.
En son kırk dakika bisiklet kaç kalori yazmışım. Bu yeterince utanç verici bence. Etiform kaç kalori yazmışım. Bana acır mısınız şu anda? <laughs> Ben gittikçe kötüleşiyor. Bu ne? Bir kaşık süzme yoğurt kaç kalori var mesela? <laughs> Bir fındık kaç kalori?
Komik değil. Allah'ım o kadar komik değil. Vallahi değil.
Utanacağım şey hazır mısınız? Bu en utanacağım şey. Tanrım lütfen bu videom hiçbir şekilde kendisinin karşısında, hiçbir mecrada, hiçbir zaman diliminde çıkmasın. <laughs> Cedi Osman sevgilisinden <laughs> ayrıldı mı? Ben geçenlerde korona oldum. <laughs> Bu arada. Yani olduğuma inanıyorum en azından. Olup atlattığıma inanıyorum. O yüzden korona ile ilgili delice şeyler aratmışım. Koronaysam hangi ilacı içebilirim, ateşimi düşürebilirim falan öyle şeyler var. <laughs> Neden Instagram'da cici kızken Twitter'da tır şoförüsün demiş biri. Mutlu musun demiş biri. Gerçekten mutluyum şu an. Ee, bir ünlüyü bitirebilecek bir sırra sahip misin? Tamam, bunu da bitiriyorum. Kapanışa yakışır bir soru. Her ödün kopuyor mu diye sorandan bir lira alsan şimdiye <laughs> kaç paran olurdu? <laughs> Bir şey diyeceğim, çok zengin olurdum. O kadar zengin olurdum ki. Tamam, tamamız bence ya. Tamamız değil mi? Biraz eğlediysem sizi <laughs> burada.
Öyle öyle.